Evet, sanırım 13'tü. Ben de yanlış hatırlamıyorsam.
İsveçliler çok. 7 İsveçli vardı. Tabii çok fazla stack yok. Hani bir milletten çok fazla oyuncu girmemiş aslında Avrupa First Strike'ına. Zaten 40 oyuncu var.
Evet.
İkisi Türk. Bu da sevindirici. Oldukça sevindirici ve karşılaşma başlıyor. Ascent haritasında cNed buzu kırmak üzere gelen bir renk tesirli bomba. Onu biraz geriye etti. B'ye doğru sanki bu hücum gerçekleşecek.
Evet, bu arada Mini kimsenin bilmediği bir şekilde bahçeye ilerlemeye çalışıyordu ama alarm bota yakalandı. B tarafındaki hareketlilik başladı. Hızlı bir şekilde B bölgesini almaya çalışacaklar. Reslon'u kaybettiler. Bu arada Maiko çok güzel karşıladı.
İyi.
cNed de ona yardım etti.
Spike yerleştirildi.
B Spike bölgesini kazandılar böylece.
Aura Omen'la birlikte aynı yerden geliyor. Mini sadece bir mermi kullandı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diğerine de sadece bir mermi atacaktı ama Maiko erken davranıyor. 1-0 yapmış oldu. Team cNed B'ye çok da düşünmeden girdiler.
Evet, düz bir oyun oynadılar. Mini'yi de ters tarafa gönderdiler. Hani diğer taraftan bilgi sahibi olabilmek için, bir de aradaki rotasyonları bozabilmesi için. Güzel, basit bir oyunla kazandılar ilk roundu. Evet, ben aslında seçimlere de baktığımda şu anda netleşti kafamda. cNed tarafı kesin kazanacak diyorum ben. <laughs> Yani %100'e verdim şu an. %100 diyorum.
İlk rounddan sonra Gandhi'nin değişimi.
<laughs>
Sadece bir round galibiyeti. Bakalım bir sürpriz görecek miyiz bu round içerisinde? Taret klasik. Duvarı erken vakitte kıramamıştı cNed ama şimdi kıracak. Tabii buz bariyeri de Sage'in önemli yeteneklerinden bir tanesi. Tekvan erken girmiş çatışmaya, biraz hırpalanmış.
Evet, oldukça sakin bir oyun var cNed tarafında. Hani normalde rakip takım ek olduğu zaman biraz daha cesaretli bir oyun görürüz. Oldukça sakinler. Acele etmiyorlar hiçbir şekilde. Ama o kısa tarafına gelen renk tesirli bomba biraz canlarını yaktı açıkçası.
Raze'in zaten Ascent haritasındaki en güçlü tabii savunma alanları neresi desen kesinlikle Aksa'yı koyarım oraya.
Evet, Aksa çok güzel bir şekilde savunabilir.
Yine Omen. Hücum gelecek üstüne Omen'ın. Maiko bu arada girişte bekliyor. cNed site'da ilk killleri çıkardı Mini ile birlikte. Maiko da rotasyonu kesti. Pek de zorlanmadı. Team cNed böylesine tabii kolay geçmesi gereken bir roundda bize olağanı gösteriyorlar.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Tekvan'ı da Maiko yakalıyor. Rezon'un da yeri belli. Ah, Dink var ama kill çıkmadı.
Bu roundlar çok böyle önemsiz gibi göründüler aslında ama hiç kimse hiç kimseyi kaybetmeden roundu kazanıyor olmaları çok ciddi ekonomi sağlıyor cNed takımına. Şu anda çok iyi ekonomileri var. Yani 4500'e kadar ulaşmış Maiko. İlerleyen roundlarda bunun acısını görecek muhtemelen Tekvan tarafı. Çünkü hani kaybetseler bile rahat bir şekilde silah alabilecekler.
İki Spectre var hücum ekibinde ve değişmeyen bir şey var. Yine B erken gidiyorlar.
Hızlı oyun.
cNed şimdi buz bariyeri çekildi. Deşiyle geri kaçmaya çalışacak. Karanlık örtünün içerisinde doğru ateş etmişti. Kilini çıkardı, hala hayatta. Taret geliyor, o da kırılıyor. Mini Tekvan'ı yakalamış. Oradaki savunma oyuncusu tabii oradan kaçamayacak Power'a ve 3 tane kill alarak B'ye giriyorsunuz. Şimdi Çınar onu da Deep Man vurdu.
<laughs> Yavaş.
Ve Gandhi gibi ben de kararımı değiştiriyorum.
<laughs>
Mid Maiko'yu yakalıyor. Sanki cNed ekibi, cNed'in takımı biraz kolay götürecek gibi Ascent'i böyle giderse. Ama ilk 3 round'dan da tabii hemen dönmemek lazım.
Evet. Aslında şu 3 rounda baktığımızda sanki takım yıllardır birlikte <laughs> oynuyormuş gibi o rahatlıkta oynadılar oyunu.
Evet.
İyi başlangıç yaptılar. Zaten işte Spectre varken hani karma bir durumdayken silahlar, yani ilk silahlı roundda, rakibin ilk silahlı roundunda böyle bir hareket bana mantıklı geliyor. 5 kişi bir yere gitmek hızlı bir şekilde. cNed'in önderliğinde bunu güzel yaptılar.
<laughs> Ve şerifler. 5 tane şerif var. Yalnız kimse geri vites ya da geri adım atmıyor B tarafında.
Hiçbir şekilde yok. Evet. Evet. Orayı sürekli kazanmak istiyorlar. B lobiye sahip olmak istiyor Tek One takımı.
Ve oyunun yönünü çok hızlı değiştirdiler. Direkt A'ya doğru gitmek istediler. İlk şerif gelini görebilir miyiz? Mid'den göremedik. Çınar deneyecek bu sefer şansını. Bu arada Spike kurulmak üzere. Çınar tekman getirmiş o ilk şerif gelini biz. Çınar'ı izliyoruz. O da şansını devam ettirecek. Yerden silah da almış. Reyna çok tehlikeli. Canını da şimdi çekti rakibinden. 3'e 3 pozisyon Tekman sis bulutundan çıkıyor. Tekrar can çekerken 4.
Devam ediyor.
killine doğru gidecek. Hayır, izin vermediler ve Sangal'da yıldızlaşan Mini bugün burada yıldızlaşıyor. Deep Mans'le son killleri aldılar.
Evet, orada Azlet'i kullansa Tek One daha iyi değil miydi sence? Yani oradan Azlet'i kullanıp kaçsa mesela.
Yani
Devam etmek istedi ya. Daha iyi bir pozisyon çıkardı muhtemelen.
hızını kesmek istemedi zannediyorum birden.
Evet, hızını kesmek istemedi. Bir de Heaven'ın altından öyle bir pick geleceğini düşünmemiştir belki, olabilir.
Reyna bu arada yani oyun içinde en dikkat etmeniz gereken ajanlardan bir tanesi. Yani boş kill vereceksen Reyna'ya vermemelisin.
Kesinlikle. Bir de Tekvan da aslan gibi tam bir momentum oyuncusudur bu arada.
Maiko. <laughs> Tek Tekman'ın anı değildi.
<laughs> Söylediğim anda momentumu bozuldu.
<laughs> Keş Para'yı yakalıyor. Haritanın iki tarafından verilen tabii kaybedilen oyuncular var. Killer var.
Bu da işi zora sokuyor. <laughs> Yani roundlar o kadar hızlı geçiyor ki Gandhi. Anlatacak pek bir şey de bulamıyorum açıkçası. Direkt çatışmaya giriyorlar.
Evet. Bir de eş zamanlı başlıyor.
Evet.
Takip etmek de biraz zorlaştı tabii ki.
Spike yerleştirildi.
İki kişi kaldılar, Mid ve Çınar. Onlar da en azından silah düşürmeye oynayacaklar. Düşürebilirlerse, o pozisyonu yakalayabilirlerse. Bir yandan da zaten arıyorlar. O iki oyuncuyu da yakalamak isteyecekler.
Bir düşman kaldı.
Maiko bahçe tarafından Mid'i yakaladı. Son oyuncuları Çınar. Çınar'ın da yeri belli. Mini'yi düşürdü ama çok fazla yaşayabilecek mi orada bakalım. Renk tesirli bombası var. Kullanmadı. Oraya bir yavaşlatma gelmişti ve cNed onu klasikle öldürdü. 5-0. Gayet rahatlar bu arada. Çok rahatlar şu anda.
Yani bunda zaten rahat olmayacak bir şey yok.
Evet.
Sadece pik atıyorlar çünkü.
Ama bu da bir stildir yani.
<laughs> Yani çok sonuç veren bir stil mi sence?
<laughs>
Sadece pik atmak.
Yani bunu First Strike'da yapsan yaptırmazlar ama burada yapabilirsin bence yani.
Evet, burada yapabiliriz.
Burada bu rahatlığı gösterebilirsin.
Gösteriyorlar da zaten.
Evet. First Strike'da bu şekilde rahat olursan
Abi bu arada taktik değişti.
evet, birden A tarafına çevirdiler.
Herkes A gidiyor şimdi. Gerçi Cüneyt Beni ortayı tercih ettiği bir yan için agresifler A'da. Çınar buraya kadar geldi. Renk tesirli bombayı kullanacak. Üstüne çekecek şimdi Maiko'yu ve istediği şekilde tuzağa düşürmüş oldu rakibini Çınar. İlk kill geldi. Her şey değişebilir.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geldi, geri gitti.
Evet. Ama bu arada Çınar'ın ultisi var. Bunu da unutmamak lazım. Eğer A Spike bölgesinde bir hücum planlıyorsa burada cNed takımı, o ultiyi de hesaba katmak lazım. Yani o ulti girmelerini ciddi anlamda engelleyebilir. Ama oyunu çevirdiler bu arada yani.
Biraz sakinleştik.
Evet, şimdi sakinlik zamanı.
Biraz sakinleştik. Açılışta ilk skor Çınar'dan gelmişti. Sonra tabii Sage'in ultisiyle tekrar durum 5'e 5 halde devam edecek round içerisinde. Son 45 saniyeye giriyoruz. Yine Tekvan pazarı savunacak ve onun üstüne de gelecekler. Elinde Şerif var. Biraz zor Şerif. Kalabalık gruba karşı zor en azından. Ama orada da sadece bir oyuncu bıraktılar. Hatta üstüne de gitmiyorlar Tekvan'ın. Oyunu tekrar A'ya çevirecekler.
Son 30 saniye.
Kısadan girecekler.
Evet, Tekvan bunu doğru tahmin etti bu arada. Oyunun A tarafında olacağını. Zaten ulti ile birlikte hareketlilik başladı.
Boştu. Site da bu bomboştu. Ve ultiye gerek bile yoktu zaten girilecekken. Bu arada Rezdon mid'deki oyuncuyu acaba gördü mü?
Spike yerleştirildi.
Bir anda harika vurdu. Maiko'ya güzel bir vuruş.
Çok güzel vurdu.
Şerif killleri çok estetik gözüküyor.
Çekilin yolumdan.
Ve atılan ulti boşa gitti. Boşa gitti gibi Tekvan düştü. Sonrasında Çınar'ı da yakaladı Deep Mans ve Cash'le birlikte Deep Mans killleri buluyor.
Bir düşman kaldı. Son oyuncu.
Deep Mans 3 vurdu bu round içerisinde. 6-0. Ascent'in hücumu bana göre birazcık daha kolay. Sen ne dersin?
Yani tabii yani 50-50 düşünebiliriz bence. Yani yarı yarıya düşünebiliriz.
Ya oynarken ben hücumda kendimi daha rahat hissediyorum diye herhalde böyle.
Olabilir. Aslında dar alan olduğu için savunmak da çok zor değil bir yandan.
Şunu hep söylüyorum ben. Ya A site savunulamıyor.
Evet, site B'ye göre çok daha zor dediğin gibi.
Ya savunulması bence şu an Valorant'taki en zor, en zor site'lardan bir tanesi A site. Çünkü short'u verdiğin zaman, kısayı aldığı zaman rakip savunacak açı kalmıyor, yer kalmıyor pek. O yüzden biraz zor site savunmak.
Evet, cNed tarafı bu arada beşli oyununa devam ediyor. Daha doğrusu 4 kişi B tarafındalar. Ortaya çıkmıştı Maiko. Başlangıcı yaptı. İki kişiyi çok defansif bekliyor. Savunma bölgesine yakınlar. Bu arada o kadar ilginç dağılmış ki cNed takımı.
Oo.
Deepmans çok güzel yakaladı.
Görmeden sıktı bu arada. Şimdi Power'a güzel yakalıyor cNed'i. Sonrasında bir renk tesiri bomba var. Power'ın mermisi bitti ama buradan hayatta kalarak çıktı. Bu önemliydi.
Faro'nun yaşaması lazım. Ultisi var.
Oo. Ulti nereye gidecek? Tabii Power'ın ultisi de çok kritik. Deepmans avcının hiddetiyle isabet buldu mu orada tam fark edemedim. Mini bir kill bulmuş. Power'a karşılık verdi. Ve durum 2'ye 3, hala çok zor savunma ekibinin işi.
Ulti atacak.
Power'a direkt çıkmak istedi buradan fakat yapabilecekleri hiçbir şey yok. Deepmans doğru açıda. Çok zorlanmadılar. 7-0 yaptılar.
Deepmans hakkında bir fikrin var mı? 15 yaşında diye biliyorum.
Evet, çok zaten genç olduğu için First Strike'da da maalesef göremedik.
Evet. 16 yaş sınırına takıldı ama gerçekten geleceği olan oyunculardan biri olarak görüyorum ben onu.
Tabii yolu açık olsun.
Kesinlikle. Yani Avrupa sıralamasında da iki kere, evet, iki listede de vardı.
Evet, her zaman listede yediklisi oldu bu arada. İki kere girdi ilk yüzde.
Evet. İlk listede ben de vardım Karan, biliyorsun. <laughs>
Evet, gördüm.
Ben 37.ydim ilk listede. Deepmans yine ilk 10'daydı.
Türkiye'den de çok oyuncu yer alıyor o listede.
Bayağı bir oyuncu var Türkiye'den.
Bu da zaten Valorant'ta Türkiye'nin de önemli bir bölge olacağını herhalde şimdiden gösteriyordur diye düşünüyorum. Umarım aksi olmaz. Maiko kısadan yaklaşacak. Arkasında arkadaşları da var. Hücumun ağırlığı A tarafında kısaya verilmiş. A'yı taretle savunuyorlar. Bir drone. O drone ilk oyuncunun yerini açığa çıkardı. Maiko sonra bakacak mı?
Görmedi.
Rakibini fark edemedi ama ilk kill'i alıyor ve şimdi bu biraz sıkıntı yaratabilir onlar açısından. Power'a ilk kill'i aldıktan sonra Sova'ya karşı 3 mermi kullandı. Üçü de kulaklarının yanından geçti Deep Mans'in. Ve takas gelmiş oluyor böylece adam üstünlüğü. Yine hücum takımında bu sefer bu roundu çevirmek çok daha zor.
Hem 4'e 3 pozisyon var.
<laughs>
Tekvan da kötü yakalandı. İki kişi kaldılar.
Çanta yolda.
Rezdon vuruyor bu arada Şeriflerle. Harika bir vuruş Çınar'dan. Fakat sonrasında cNed'e karşı yapabileceği çok bir şey yok. 8-0. Akıp gidiyor.
Evet.
Maşallahı var biraz.
Açıkçası cNed'in takımı momentumu zaten yakaladı. Yani iyi bir başlangıç yaptılar. O momentumu korudular. Devam da ediyor aynı şekilde. cNed'den çok şık hareketler bu arada.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Yani o momentumu aldıktan sonra işte bunu durdurmak çok büyük bir mesele.
Yani <laughs> 8-0'dan geri dönmek bambaşka bir mesele bu arada.
Evet. Buradan bir 8-4, oradan bir 13-8.
Momentumu kesmek. <laughs> Ve bu arada operatörüyle gitmek istedi cNed ama rakiplerine değil bota sıkmak zorunda kaldı Tekvan. Açılışı yapıyor, sonrasında Deepmans. Yaşından daha fazla vurmuş olabilir.
Power'a da yalnız sinirlendi biraz bu duruma.
Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
Ve Mini de Poro yakaladığı iki Killjoy karşılaştığında savunma ekibi yine adam üstünlüğünü rakibe veriyor. <laughs> Deepmans rakibini fark eder fark etmez bu ultiyi kullanmak istedi. Mantıklıydı ama isabet ettiremedi.
Canı sıkıldıkça şu an ulti atıyor Deepmans ya. O kadar fazla <laughs> skor çıkarıyor ki ultisi de çok hızlı bir şekilde açılıyor tabii ki. Mini'nin pozisyonu çok güzel. Yani rotasyonu tamamen engelleyecek bir pozisyonda bekliyor. Çınar belki yani A bölgesini almalarını engelleyebilir ama o da çok arada kaldı. Nereye bakacağından emin değil. Her yerdeler.
Bir düşman kaldı.
Çınar Mini'ye yakalandı. Ve böylece 3'e tek pozisyon Rezon tek başına roundu kazanabilir mi? Birden iki kişi oldular.
Evet.
Evet, Tekvan'ı kaldırdı ama
<laughs> Tekvan'ı...
Mini'nin hiçbir şekilde tereddütü yok. O kadar rahat ki ikisini de düşürdü. 9-0.
Ya bu da bir soru işareti her zaman. Sage adam kaldırdığında piklemek mi gerek, piklememek mi gerek biliyorsun. Mini hiç düşünmedi bile. Direkt çıktı.
Evet, Mini orada gerçekten sıfır tereddüt. Yani şansını deneyebilir aslında. Zaten kişi avantajları var.
8-0'dı. 9-0 oldu.
9-0 oldu. Evet. Yani baktığımızda Tekvan takımında en yüksek skor Power'da 4. Diğer tarafın en az skoru 4. Öyle ilginç bir tablo var önümüzde şu an.
Bundan sonra ben fikir belirtmem herhalde.
<laughs> Aynen, senin durumun artık bitti şu andan itibaren.
<laughs> Seninkinden daha da kötü bir duruma düştüğümü görebiliyorum. cNed bu arada ilk kill'i yine almış. Mini'yi görüyor musun? Her zaman disiplinli.
Evet.
Deathmatch atarken bile vardır herhalde onda bu disiplin. Mini bekledi bekledi. Sabrının ödülünü de aldı.
Evet, Rezon çok defansif oynamayı tercih etti. Bayağı bir geri çekildi. Tekvan o karanlık örtüden çıktı. Lobinin kontrolünü almak isteyecek. Dipmans'i düşürdü. Beklemeye devam ediyor Tekvan. Çok sakin. İkinciyi de vurunca evet, durum değişti ve 3-3 bir pozisyon gördük.
Birden değişti. Yalnız şöyle bir hücum oyuncularına baktığım zaman yani savunma başlangıç noktasına gidecekler. Sage de oraya bakmaya gidiyor. Bir yandan
Evet, Tekvan'ın pozisyonu hala güzel. Bu arada Killjoy'un ultisi olduğunu unutmayalım. Killjoy ultisiyle kontrol almaya çalışabilir ama Maiko çok iyi sızmış. Hiç beklemedikleri bir pozisyon. Maiko Rezon'u vurdu döndü. Tekvan'ı da vurdu. 10-0 oldu. Maiko o kadar güzel geldi ki hiç kimsenin haberi yok. Çok temiz bir oyun. Tekvan bir şekilde yakalayamıyor. Tekvan takımı daha doğrusu bir şekilde yakalayamıyor. Round'u kazanacak pozisyonu.
üzücü.
Evet, biz çekişmeli maçın taraftarıyız yani hani.
<laughs> Hayır, ikimiz de bu maçı çekişmeli geçeceğini düşünerek başlamıştık her şeyden önce.
Yalnız bana 4. roundda geldiler, fark ettiysen direkt söyledim.
Evet. <laughs> Sen iyi döndün. Sen ilk round'dan sonra döndün fikrinde zaten. Öyle hatırlıyorum.
Ha, ilk roundda tabii asıl ilk roundda belli oldu tabii de. Sonra netleşti.
Tekvan cNed'i düşürerek başlıyor ve ardı sıra oyuncular onu piklerken bir hata yapıyorlar.
Tekvan.
Azletini kullanmıştı, canını da çekebilecek aynı noktada ve Keş Çınar'ı bulmuş. İlk roundunu kaybedecek cNed'in ekibi ve bu aynı zamanda ilk yarının son rounduna girilirken farkın kaç olacağını belirleyecek round.
Tekvan parladı net bir şekilde.
Tekvan parladı yani belki geç
Ama neden olmasın?
ama neden olmasın her zaman.
Valorant her şey mümkün. 10'a 1. Neden olmasın yani? Bir anda 13-10.
Senin de bu konuda tecrübelerini hatırlıyorum.
<laughs> Tecrübelerim var evet.
<laughs> Evet.
Bir 14 bir tecrübem var. Hayatım boyunca unutulmayacak bir tecrübe. Hala kanayan bir yara.
Ama o kadar tabii sıkıntılı bir durum değil.
Dikkat dikkat!
Ve Çınar yaktı gemileri gidiyor. Çınar ultiyi yanlış yere attı. Solundaki oyuncuyu pek beklemedi. Keş sinsilik yaptı. <laughs> Çınar'ın renk tesirli bombası Maiko'yu yakalarken Tekvan da Mini'yi buluyor. Ulti var. O yüzden tekrar oyuna dönecek Maiko.
Görevin daha bitmedi.
Evet, eğer A bölgesinde bitirmek istiyorlarsa oyunu çok zor bir durum yok aslında karşılarında.
Eskisinden daha güçlü.
Çünkü sadece Omen tek başına.
Site savunmasına çok gerek yok bu aşamada.
Şu andan itibaren artık kararlara bakıyor.
Aa, Power'un ultisinden bahsedecektim. Power öldü. O sıkıntı biraz. Rezdon yakın mesafede iki oyuncu var. Zıplayarak geliyor cNed. Eğimini bozdu iyi bir şekilde midde. Bu sırada keşi yakalamış. 2-2 hala ayakta.
<laughs>
Jett! Harikalar yaratıyor bugün. Tabii Jet'lerin günü. Jet'lerin şov vakti. Ya böyle bir turnuvada Jet'le tabii bunları yapmalı oyuncular.
Yerleştirildi.
Bunları, bu hareketleri bizlerden esirgememeliler. İlk önce Ras yaptı, bir ace attı. Bakalım cNed kaç kill tamamlayacak? 4 ile tamamladı. Tabii ilk 3 kill ulti ile geldi. Oldukça da güzeldi. O killer 11-1. 1-1-1.
Evet. Standart bir cNed izledik burada. Yani. Standart bir cNed hareketi. Her gün bize gösterdiği, sık sık gösterdiği diyelim daha doğrusu. Her gün olmasa da sık sık gösterdiği hareketlerden biriydi. Artık cNed'den de böyle şeyler görünce şaşırmamaya başladık. O kadar fazla yapıyor ki artık şaşırmamaya başladık yani.
Umarım böyle gider.
Evet, kariyerinde bakalım ileride Jett nerf yiyince cNed'i neyle göreceğiz? Raze görür müyüz?
Yani Jett'in öyle bir nerf yiyeceğini, zayıflatma geleceğini düşünmüyorum.
<laughs> Bakalım. Her şey olabilir.
Operatöre geldi zaten. Bu biraz Jett'e direkt nerf gibiydi bence.
Evet, aslında şu anda bir zayıflatma oldu zaten senin de söylediğin gibi.
Ya ultisine nerf gelmemeli çünkü yetenekçi biraz onun ultisi. Hani daha biz de oynamalıyız biraz. Sadece cNed oynamamalı. 11-1 fark 10 ve tabanca roundundayız. Rakip hücum ekibi şu anda. Rakip demeyelim. Keş. Savunmada başarılı Deep Man. Şok okuyla kill çıkarmış Tekvan rakibini yakaladı ve canını çekmiş ama Deep Man site'da yine başarılı. 2 kill hiç fena değil. Mid'den gelen bir karşılık var. Omen'la Maiko arkadan gelecek. Yalnız inanılmaz müsait pozisyonda Çınar'ı yakalayamadı. Çok hasar verdi ama yakalayamadı. Mini rakiplerinin yerlerini gördü. Şimdi onların üstüne gidecek. Taret kullanıyor. İnsansızlık.
Maiko.
Maiko ilk fırsatı tepmişti ama ikinci fırsatta istediğini başardı. Yani Killjoy'un tareti de ilk çıktığı zamanlarda bu kadar çatışma ortasında kullanılmıyordu. Şimdi çatışma anında rakibin eğimini bozmak için de kullanılıyor.
Son sayı.
Evet, Maiko bu arada çok iyi oynadı ilk roundu. Maiko genel olarak maç boyunca hep böyle beklenmeyen yerlerden çıkmayı oynadı.
Oynattı.
Evet, yani büyük büyük ölçüde işe yaradı aslında yaptığı hareket.
Yani oynattı, kendine iş düştüğünde oynadı.
Evet, 12-1 ciddi bir fark. Hani belki ilk roundu kazansalar böyle 6-7 oralara kadar gidebilirlerdi ama şu anda tabii o ihtimal çok düştü.
Yani iyi niyetini takdir ediyorum. Ama biraz zor gibi.
<laughs>
12-1. Bu son round olacak mı diye bakacağız her roundda artık. <laughs> Marco elini kolunu sallayarak açıldı artık, bütün oyuncuları belli bir bölgede sıkıştırabilirler. Ortaya doğru yöneldi. Ortada da kimseyi görmedi. Ortada zaten bir tane yer kaldı. O da B arkası. Bu oku atmaya bile gerek yok bence.
Her şeyi anladılar zaten.
O arkadan gidiyor, karşılaşacak Maiko. Yalnız bir kill Rezon. Belki az çıkardı killlerini ama 100 çıkardı. Hepsi Şerif'le.
Hepsi Şerif'le. Tam bir Şerif ustası harbiden Rezon. Maçın başından beri hep Şerif roundlarını gördük. Tekvan bu arada Guardian'la yavaş yavaş ortanın kontrolünü almak için hareketlendi. 4'e 4 pozisyon hala imkansız değil Team Tekvan açısından. Tekvan eğer cNed'i vurursa ama başaramadı bunu. Hızlı bir şekilde değişim. 3'e 2 pozisyon fakat Çınar'ın canı yok. Bombotunu gönderdi. Mini'nin pozisyonu çok güzel. Tahmin etmiyorlar Mini'nin öyle bir yerde olacağını. Bot da zaten tespit edemedi. Yani mecbur B tarafına gidecekler. Zaman daraldı. Mini'nin de çok ciddi bir bilgisi var bu konuda. Mini!
Bu arada Dink de geldi.
Evet, çok az canları var. İkisinin de çok az canı var.
Ama Sage ne kadar kalmış? <laughs> Çok kalmış. 33 saniye var. Canını tazeleyebilmesi için tekrar Deepmans hiç acımıyor. Kendisi 3 kill aldı son roundda. 14 round süren bir Ascent hikayesi. Bir kill, bir round çıkartabildi sadece.
Maalesef.
Tek One ekibi. Şöyle bir tabii ben scoreboard'u da görmek istiyorum. Geçen maç hatırlarsın, özür dilerim. Geçen yarıda hatırlarsın 4 kill ancak Power